Herkese merhaba. Bugün yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir. E, bugünün şöyle bir özelliği var. yirmi iki Haziran iki bin on dokuz itibariyle yirmi iki Haziran iki bin yirmi bire kadar, e, TÜRKİYE Cumhuriyeti ve TÜRKİYE Cumhuriyeti ile ilgili, e, misyon sahibi görevliler ve TÜRKİYE Cumhuriyeti'nde doğan bu topraklara ait, e, varlık türleri, e, çok büyük bir dönüşümden geçti. Yani, e, tahmin, tahayyül edemeyeceği kadar, muhayyelinde olmayacağı kadar büyük bir dönüşüm yaşadı. Bu, e, dönüşüm nasıl gerçekleşti? Bu dönüşüm bütün tabuları yerle bir edecek şekilde, bütün kişilerin bütün, e, vay be ben bu kadar güçlü müymüşüm, vay be ben bu muymuşum, vay be ben bunu yapabiliyor muymuşum dediği nokta, e, noktada ve, e, insanların ben neden kendimi bu kadar zorlamışım, daha kolay varmış ya da ben neden kendimi bu kadar güçsüz, e, olarak düşünmüşüm, ben gayet güçlüymüşüm dediği ve özellikle, e, bizim toprak ve kültürümüzde de çok olan ve dünya gezegeninde de çokça deneyimlenmiş olan kadınların, e, e, cinsellik yüzünden suçlanmaları, erkeklerin parasızlık yüzünden suçlanmaları, e, e, daha nasıl anlatabilirim? Yani, e, para, maddiyat, iş yaşamı, e, bunlarla alakalı dünyada dönüşecek olan şeylerin tohumları atıldı aslında. Ve bu tohumlar atılırken ne oluyor? Bu tohumlar alt-, atılırken elbette tohumun yeşermesi için alttaki toprağı kazmak durumunda kalıyoruz ve alttaki toprağın, e, daha sağlam biçime dönüşmesi için de arındırıyoruz. Şimdi o toprak, e, biziz. E, o tohumlarda, geleceğin tohumları da bizim bilincimize atılıyor ve gelecek bizim bilincimiz itibariyle yaratılıyor. Zaten bilinç bu demek. Yani bilincin, bilinci niteleyen niteliklerin, niteliklerden temeli bu. E, ve geleceği nasıl yarat-, yaratıyoruz? Gelecek nasıl yaratılıyor? Hepimizin ortak bilincinden, kolektif bilincinden, toplu şuurdan yaratılıyor. E, özellikle insanlar bu iki yılda, e, kendi tabularını aşmak adına, e, çok zorlanmış olabilirler. E, çünkü ben de yani bu avatarı bedenlenen bir varlık olarak ve TÜRKİYE topraklarından bedenlenen bir varlık olarak ciddi anlamda, e, çok, e, bana ait olduğunu düşündüğüm ama aslında bana ait olmayan, dönüştürmek için geldiğim, e, noktalarda zorlandım. E, e, Şöyle düşünebilirsiniz bunu. Neyle ilgili zorlanıyoruz? Onunla ilgili bir aydınlanma yaşıyoruz. Yani bunun mentalitesi basit aslında. Ee, bir de kutupluluk deneyimlemesi sebebiyle de bazı şeylere böyle aşırı karşıyken bir bakıyoruz ki aşırı karşı olduğumuz şeyin içindeyiz. Bakıyoruz ki başkasında etiketlediğimiz ve yargıladığımız şey bir anda biz olmuşuz. Sonra bakıyoruz ki hayatta yapmam dediğimiz şeyin içindeyiz. Ee, başkaları yaparken çok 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 e, yadırgayıp, yargılayıp etiketlediğimiz şeyler bir bakmışız ki biz oluyoruz ve sonra diyoruz ki aa, beni uzaktan gördüğüm gibi değilmiş ya, aslında benim yorumladığım gibi değilmiş ya deyip anlamaya başlıyoruz. Bu iki yıl içinde en çok yaşadığım şey anlamak. Yani anlamak ve idrak etmek oldu. Ee, benim hikayemden kesitlerde böyle konuyla alakalı. Şimdi bu iki yılı neden verdim? Bu iki yıl e, özellikle Atlantis dönemlerinden ve Lemurya'nın ikiye ayrılmasını sağlayacak iki konu, iki temel konu e, ve yeniden birleşmesini sağlayacak iki temel konu. E, biraz da madde yaşamıyla da alakalı, maneviyatla da alakalı ve psişik güçlerle de alakalı. Çünkü insan doğası gereği psişiktir. E, ve e, insanlar bazı güçlerini fark ettiklerinde bu dönem içerisinde şey olacaklar örneğin, e, kendilerinden korkabilirler, yani korktular. Kendilerinden korktular insanlar. E, ve dediler ki acaba büyücü mü oldum? Acaba günah mı işledim? Acaba e, şimdi ben cadı mı oldum? Çünkü e, kadınlar üzerinden gideceksek ve psişik güçler üzerinden gideceksek e, biliyorsunuz bu gezegende cadılar yakıldı. E tabi yakan da biziz, yakılan da biziz. E, iki bilinci de barındırıyoruz aslında. Çünkü sen kolektifsin. Yakanın bilincinde var sende, yakılanın bilinci de var. Katilin de bilinci var sende, maktulün de bilinci var. E, o sebepten e, bunları açığa çıkan insanlar da kendilerine şunları de, de, dediler. Özellikle Mesih şuuruna geçen insanlar olduysa veya bununla tanışan insanlar olduysa kendini tabii İsa'nın enkarnesi olabileceğini düşünebilirler. Ee, bunda çok uçuk olduklarını fark edebilirler ve hani aileler evham yaşayabilir. Ee, bir de şöyle bir şey yaşayabilirler. Ee, bu güçleri açığa çıktıklarında acaba şizofren miyim? Acaba hasta mıyım? Acaba e, çeşitli psikolojik rahatsızlıklar mı geçiriyorum diye psikolog psikolog gezebilirler. Ama hiç e, bunlarla ilgili e, destek talep edebilirsiniz. Bir video karşınıza çıkar, bir kitap karşınıza çıkar, biri arar, sizi rahatlatır, biri e, sizi arar, teselli eder, biri karşınıza çıkar, gerekli bilgileri söyler, biri, biri çıkar sizi rahatlatacak yani. Sistem hiçbir zaman e, kaybetmez.
E, yeni doğan bilinçleri hemen karşısına onunla alakalı bir bilge çıkarır. Yani konuyla alakalı. Yani bir satır da olsa bilgeliğe sahip birini çıkarır. Muhakkak ama o konuda. Hani bazen çıkar hani ya ben bu soruyu soruyordum karşıma bunun cevabı çıktı bir insan aracılığıyla diyebilirsin. Çünkü sen, o insan senin sorunun duasıdır. Yani her insan, hepimiz bir duanın karşılığıyız aslında. Hepimiz bir duanın neticesinde yeryüzünde bedenlendik. Ee, bu aralık e, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir bu aralıkları özellikle siyasi hayata e, ve bireysel hayata doğal, doğal olarak aslında yaşamın bütün alanlarına yansıyan bir şey. Ama e, daha kolektif olduğu için e, siyasette daha çok gördük, medyada daha çok gördük. Yani ilgilenenler, izleyenler olur. Ben sadece e, kulaktan dolma hani konuşulduğu için aşinayım bu durumlara. Ne olduğunu bilmiyorum. Elbette e, bir şeyler çözülecektir. Yani çok da şaşırmamak gerekir. Sürpriz de değil bunlar yani. Olacak işler zaten. Çalışma yaşamı değişecek. E, beslenme tarzı değişecek. İnsanların kendilerine verdikleri değer fark ettiği için e, zorluk, hayatın zorluk dereceleri değişecek. Çünkü daima en kolayı vardır. Daima en kolay şekilde ve en huzurlu şekilde ve en kafa rahat şekilde e, yaşanması mümkün. E, zorluklara verdiğimiz anlamlar değişecek. Hani örneğin e, insanlar e, bazen şey diyorlar, örneğin biri bir yayın izlemiştim. Orada gençler diyor kolay para istiyorlar. E, çünkü bunu söyleyen bir alt kuşak. Çünkü tekamül yaşlıdan gence, yani aşağıdan yukarı daha kolaylaşır daima. Her zaman bir sonra gelen daha kolaylaştırır, daha kolaylaştırır ve daha kolaylaştırır. Tekamül bu yüzden, nesiller bu yüzden <laughs> var yani işte. Ee, onun dışında çalışma şartları değiştiği gibi e, pazar ihtiyaçlarımız değişecek, sermaye ihtiyaçlarımız değişecek ve aslında bu iki yılda olduğumuz her şeyin tam tersine olduk. Hepimiz. Karşı çıktığımız her şeyin aslında karşı çıktığımız gibi olmadığını anlayarak deneyimledik. Ve yeryüzünde deneyimlenmiş her şeye ne kadar da ihtiyaç olduğunu deneyimledik. Aslında olan her şeyin bir hikmet, olan her şeyin bir himmet, olan her şeyin bir ilim e, olduğunu ve olan her şeyin içerisinde aynı zamanda Yaradan'ın bir mekanizması, mekaniği ve Yaradan'ın bir iradesi olduğunu fark ettik. Ve bu yeryüzünde gördüğümüz, görebildiğimiz, var olan her şey olan e, tekin bir parçası ve kesinlikle en gerekli ve en eşsiz parçası. Her şey olabildiğine eşsizdir.
Olabildiğince sonsuzdur. Olabildiğince sınırsızdır. Ee, bu şu anda burada otururken aklıma gelmiş bir video. Bu kadar uzun olmasını beklememiştim ama akışa teslim oluyorum. O kendi bunu izleyecekle, e, izleyenlerin ihtiyacına göre ne konuşacağımı şekillendiriyor. E, bundan daha iyi neler mümkün diyorum ve öpüyorum.